Selam gençler, bugün sizlerle birlikte shulker arenası nasıl bulunur, Elytra'yı nereden bulunur onu göstereceğim size. Arkadaşlar ilk önce Game Mode'da ya da kendiniz biraz bir Ender incisi bulmanız gerekiyor. Ender incisi ise Enderman'leri öldürünce çıkıyor ama çok nadir. Öldürelim, çıkacak mı? Neredesin koçum? Sen misin? Ne yapıyorsun? Genelde Enderman'ler vurunca arkanıza geçiyor. Seni koçum. Heh, bakın böyle bir şey çıkıyor. Bu da attığınız yere sizi spamlıyor. Bir bakalım. Buradan şuraya yetişir miyim? Yetişirim be. Yetiştir miyim? Ah, yetiştim. Şimdi arkadaşlar bu meyveler ne diye sorarsanız şöyle bir şey. Kırdınız ya. Bambu gibi altından kırın ya da şeker kamışı. Böyle bir tane yediniz. Siz spamlıyor. Ender incisi gibi ama daha az yakına. Şu en... Abicim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nedir zırhım? Nedir kılıcım var. Ben kafayı taktım. Bu Elytra'yı bulacağım. Şimdi gidelim bakalım. Bakalım. <laughs> Help me. Yeah. Bug'a giriyordum. Bir bırakır mısınız? Gidelim. Şuraya bir atalım. Arkadaşlar ama bu shulker yeri zor bulunuyor ama bir sürü var. Ve içinden bir sürü değerli eşya çıkıyor. Arkadaşlar End portalı nasıl bulunur diyorsanız önceki videomda belirttim. Ona bakabilirsiniz. Ya da kendiniz de yapabilirsiniz. Ama End portalını kıramazsınız. Arkadaşlar bakın oyunda 3 kırılmayan şey var. 1 ay 4 kırılmayan şey var. 1 End yumurtası. Tabi elin kazmayla kırılmıyor. Altına meşale koyarsanız kırılır. 2 bariyer. Görünmez blok yani. 4 katman kaya. 5 end portalı. Bakalım bakalım. Şu hala gözükmedi. Ya ben bunu ıslandıracağım be. Acıktım. Yemek.
Lan bug'a girdim. Arkadaşlar benim regeneration falan var. O yüzden <laughs> ölmüyorum. Bir dakika. Portal mı gördüm? Hayır, yok. Arkadaşlar ama şöyle bir şey de olabilir. Atıyorum End'e gittiniz ama Ender Dragon'u yenmek istemiyorsunuz. Chat'te aynı şunu yazıyorsunuz. Bırakır mısın? Ama şunu bunlar beni bırakmayacak. Yazıyorsunuz chat'e. Ama End'de olmanız gerekiyor. Locate End City. Yazdınız ya. Böyle bir kod veriyor. Yazıyorsunuz. Teleport. İsminizi yazıyorsunuz. Sonra kodu yazıyorsunuz. Ama o Y işaretine 75 yazıyorsunuz. Öyle sonra size buraya ışınlıyor. Yani End Dragon'ı öldürmenize gerek yok. Ama öldürebilirsiniz ya. Beleş yumurta veriyor. Acıktım. Yemek ver bana. O iki kalp doluyor. Doldurdu ya arkadaşlar. No, hayır. Bug'a gireceğim sana. Bug'a girmedim. Şuraya geçeceğim. İnşallah orada vardır. Arkadaşlar ben kafayı taktım, bulacağım. İstersem game mode'da arayacağım. Ha, buldum. Yes, buldum. Arkadaşlar hiç bakmadım. Bulduk, bulduk. Seni hiç uçurma atacağım. Ya atamadım. O sen beni atamazsın beni. Hayır, hayır. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Bakalım şuraya bir. Attık. Attık. Atamadık. Nereye gönderdi beni bu? Aa, bug'a girdim. He. Sen nasıl buraya çıktın?
Ya abi hoş. Hoş. Köpek gibi hoş diyorum ben de buna. Bakalım nereden çıkabiliriz? Hiçbir yerden. <laughs> Mantıken şu anlık burada çıkamayız. İlla aşağı inmemiz gerekiyor. Tamam, inelim bakalım. Ha, shulker. Uçur beni shulker abi. Uçur uçur uçur, biraz daha uçur. Uçur uçur. Ha, ben şu camdan gireyim. Hadi şuraya çıkalım. Aa, ucunda kaldım. Uçurun beni. Uçurun. Tamam, şimdi bırakabilirsiniz. Bırakabilirsiniz dedim. Arkadaşlar ama şu shulker'ların topuna vurarak onları kırabilirsiniz. Yani patlatabilirsiniz. Ya. Hey, içeri girdim ki. Hoş. Arkadaşlar shulker kutusu yapmak için iki tane shulker kabuğu ve bir tane de chest gerekiyor. Ya bir git ya. Heh, tamam. Chest nerede? Chest nerede? Ama arkadaşlar burada elitra bulamazsınız. Çünkü elitra bulmak için bu shulker yerinin üstünde bir tane şey bulmanız gerekiyor. Gemi. 5, 4, 3, 2. Hadi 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 hadi. Hop, tutturdum. Arkadaşlar artık yeter ya, ben Game Mode'da arayacağım. Game Mode 1. Arkadaşlar bir de kodu öğrenmek istiyorsanız videomda belirttim. Shulker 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 burada olması gerekiyor. Whee. Toptan hızlıyım. Bakalım hızlı mıyım? Evet. Hayır. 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 Ya senin bozdu ya. <laughs> Bulacağım. Elitra kafama koydum seni ve ben kafama koyduğumu yaparım. <laughs> Aa, gördüm. <laughs> Aa, bakın böyle bir yer bulmamız gerekiyor. Şimdi game modumuza bir game mode 0'a geçelim şurada. Gemi nerede? Gemi yok. Şimdi ilk göstereyim size game mode 0.
Oyun.
Bakın. Arkadaşlar bakın böyle bir yere girdiniz ya, sakın düşmeyin. Çok kötü yani, çıkmanız imkansız gibi bir şey. O demir kazma. Zırh, zırh, zırh. Tamam, elması. Tamam arkadaşlar. Burada hep giyindiklerimi takacağım, bulduklarımı. Diğerine bakalım. Oo, good. O demir zırh harika. Şimdi gelin uçurun beni kardeşlerim. Ya da uçurmayın ya, ben kendim giderim. Ya yine adını uçurdu ya. Yine adını uçurdu. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz ya, bir sürü yer var değil mi? Burada gemi gibi bir şey bulmanız gerekiyor. Gemi gemi. Neredesin? Ya uçan gemi. Vur bana. Aha, yanlışlıkla kırdım. Tamam. Tamam, daha yapmana gerek yok. Tamam. Ha, şurada. Sanırım. Oğlum gemi nerede? Genelde gemi olması gerekiyor burada bir tane. Küçük bir tane gemi. Ama şimdi ben gemi.
Oyun.
Gel bakalım. Hı. Ha, beni mi takip ediyorsun? Bana böyle geliyor. <laughs> Comolokko gelirsin. Oğlum gemi yok. Gemi nerede? Gençler aslında burada bir tane minik bir yer olması gerekiyor. Gemi gibi bir şey. Gemi yok. Genelde böyle çok karmaşık olduğu için gemi olması gerekiyor. Bir saniye biraz aşağı bakalım. Aşağıdalar mı diye. <laughs> Şeyin içinden meyve geçmiş. Yo değil. Gemi nerede? Allah inşallah bunu da bulamadık. İşte ben bunu bulacağım. Gençler şu biraz şurada kalsın. Tamam. Gençler bir şeye baktım. Şimdi devam ediyoruz.
Bunları bir takip edelim. Bir dakika, gemime yok. Ay, yanlışlıkla hep atıyorum ya. <sighs> Gençler bir bitemedi ya. Girelim. Gençler ben bu Elytra'yı bulacağım. Oo, ama lanetli. Bunu troll yaparız. Gençler ikinci videom, yani bu videoya tam bu sefer 10 like. 10 like gelirse Mert'i trollemenin 10 yolunu göstereceğim. Yani arkadaşınızı trollemenin 10 yolunu göstereceğim. Şurada sanırım. Çok kasıyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Arkadaşlar bir de size bir taktik vereceğim. Çok kötü bu. Effect. Effect. Ata. Night Vision. 1. Bakın böyle bir şey oluyor. Çok değişik bir şey oluyor. Gözünüz kamaşıyor. Bir de bunu denize bakın, her yer gözüküyor. Şu... Aa. Ha, gemi! Gemi! Bakın gençler böyle bir gemi. Tamam mı? Giriyorsunuz içine. Şurada iki tane position oluyor. 1, 2. Burada da elitramız bulunuyor. Elitra! Gel koçu koçu. Elmas, elmas. Elmas. 10 elmas. Harika. Good. Gençler şu anlık bunlardan bulduk. Demir zırh, elmas, elmas, elmas. Yani bence çok karlı bir şey. Gençler ikinci videom, yani bir kişiyi trollemenin, noobça trollemenin 10 yolunu istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. 10 like geçerse atacağım. Şimdi görüşürüz ve bay bay.